Esselamu Aleyküm. Bugün konumuz şibih cümle çeşitleri. Arapçada şibih cümle ikiye ayrılır. Tam şibih cümle ve nakıs şibih cümle. Tam şibih cümle de kendi arasında ikiye ayrılıyor. Zarf ve mecrurdan oluşan, car ve mecrurdan oluşan şibih cümle. Öncelikle zarf nedir? Bu kavrama bakalım. Bir müsemmaya delalet etmemesi yönüyle isimlerden ayrılır. Tek başına kullanılmayan, tek başına da kullanılmıyor ve belirli bir sigası da yoktur. Ve bunlar mebni yapılardır. Hareketleri asla değişmiyor. Gerçekte cümle içerisinde fiil ya da fiilimsilerin anlamını zaman yönünden ya da mekan açısından tamamlayan bir cümle öğesidir. Evet, burası önemli. Fiil ya da fiilimsilerin, yani fiilden türemiş Arapçadaki o isimleri zaman ve mekan açısından tamamlayan bir cümle öğesidir zarf. Bir fiil cümlesinin öğeleri var. Nedir bunlar? Fiil artı fail ve mef'ul çeşitleridir. Bu mef'ul çeşitlerinden mef'ul fih vardır. Mef'ul fih zarf olarak da ifade edilmektedir. Mef'ulun fih, fiilin yapıldığı zamanı ve olayın geçtiği mekanı bize açıklar. Zarfta, zarfın tanımında şu üç noktaya dikkat etmemiz lazım. Fiilin içerisinde gerçekleştiği zaman ve mekanı delalet etmesi gerekir. Fi anlamında takdir edilmesi gerekir. Bu bizim bildiğimiz fi harfi ceridir ve fi harfi cerinde bulunma manası katar. Neyi bulunuyor? O zaman içerisinde bulunması ve o mekan içerisinde bulunması. Bir de mansup bir isim olması gerekmektedir. Bu özellikleri bakımından zarf, kendisiyle fi anlamı kastedilen ve mahallen ya da lafzen mansup olan her türlü zaman ve mekan isimleri şeklinde tanımlamak mümkündür. Zarflar zaman ve mekan belli eder demiştik. Şimdi zamana bakalım. Yevmel cum'ati kumtu. Cuma günü kalktım. Burada yevmel cum'ati kumtu kalktım fiilin zamanını belli eder. Saaten sirtü. Bir saat yürüdüm. Yürüme işleminin bir saat olduğunu belli ediyor burada. İkisi de zaman zarfıdır. Burada örneklerde olduğu gibi kem ya da meta sorularına cevap olarak gelebilecek her ismin zaman zarfı olduğu ifade edilmiştir. Burada kem sorusu kaç saat yürüdüm. Meta sorusu da ne zaman kalktım şeklindedir. Şimdi şibih cümle zarf ve mecrurdan oluşur. Bir de harfi cerlerden oluşur demiştik. Örnek olarak zarf ve mecrurdan oluşan şibih cümle verelim.
Emamel beyti intezartuke yevmel hamisi. Emamel beytiye baktığımızda emame burada zarftır. Kendinden sonra gelen isim ise mecrur olmuştur. Mutlaka mecrur olur çünkü isim tamlamasında olduğu gibi burada mudaf ve mudafın ileyhtir. Emame bir isimdir, zarflar bir isimdir ve ismin önüne geldiği zaman isim tamlaması şeklinde olur ve mutlaka bir fiile müteallak olur. Burada müteallak olduğu intezartüke, intezara fiilidir. İntezara fiili mazi bir fiildir ve emame ise mekan zarfı olarak fetha ile mansup ve muzaftır. Kesra ile mecrurdur. Yevmel hamise baktığımız zaman yine bu da zarf mecrur olan şibih cümle çeşididir. Bunun da müteallakı yine fiildir. Bu zarf mecrur olan şibih cümlelerin mutlaka bir müteallakı lazım demiştik. Neye müteallak olacak? Bir fiile ya da fiilden türemiş fiilimsilere. Müteallakı mazi fiildir dedik. Yevme kelimesi zaman zarfı olarak fetha ile mansuptur ve el-hamisi ise muzafın ileyhtir. Muzafın ileyh olduğu için kesra ile mecrurdur. Bir de şibih cümle harfi cerli geliyordu. Harfi cerlere baktığımızda kendinden önce bulunan fiil, şibih fiil yani fiilimsi ya da manayı fiiller vardır. İşte bunların anlamını kendinden sonra gelen isimlere aktarır. Harfi cerlerin görevleri budur. Fiillerin, fiilimsilerin ve manayı fiilin anlamını kendinden sonra gelen isimlere aktarmaktır. Cerler üç kısma ayrılır. Asli harfi cerler, zayit harfi cerler ve zayit harfi cere benzeyen harfler. Asli harfi cerlere baktığımızda amilinin manasını tamamlayıp yeni bir anlam ortaya koyan harfler olup kendisi için bir müteallak takdir etmesi gereken harflerdir. Bir fiil farklı gelen harfi cerlerle beraber anlam ortaya koyuyor. Farklı anlamlar ortaya koyuyor. Asli harfi cerler bu işe yarıyor. Bir de müteallak konusu vardır ki harfi cerler ile fiil ya da fiilimsiler arasındaki ilişki nahivciler tarafından taalluk ilişkisi olarak şöyle görülür. Zayit dışındaki bütün harfi cerlerin bir fiile, fiilimsiye yahut fiil anlamındaki bir kelimeye mutlaka bağlantılı olması gerektiğini belirtmişlerdir. Yani bir harfi cer gördüğümüzde onun mutlaka bir fiile ya da fiilden türeyen isimler olan fiilimsilere yahut fiil anlamındaki bir kelimeye mutlaka bağlantılı olacak mana açısından.
Zait harfi cerlere baktığımızda kaide gerektirmediği halde lafzı güzelleştirmek için gelirler ya da manayı tekit etmek için ve icaz gibi edebi sebeplerle isimlerin başına getirilen harflerdir. Bu harfler eklendikleri cümlede olumlu ya da olumsuz bir değişiklik meydana getirmedikleri gibi bir müteallaka da ihtiyaç duymazlar. Yani bu harfi cerler mana olarak değil de manayı tekit etmek maksadıyla gelirler ya da lafzı güzelleştirmek maksadıyla gelirler. Üçüncüsü zayit harfi cere benzeyenler. Bunlar bir müteallaka taalluk etmezler. Kendisinden sonraki ismi lafzen cer edip kendi başına bir anlam taşıyan harflerdir. Yani kendi başına bir anlamları vardır. İsmi de lafzen cer ederler ama bir müteallaka taalluk etmezler. Bu harfi cerler şunlardır: Rubbe, hala, haşa, ada ve lealle. Şibih cümle çeşitlerine baktığımızda tam şibih cümle ve nakıs şibih cümle demiştik. Tam şibih cümle müteallakla ilgili, yani zarf mecrur ve car mecruru ile beraber bir müteallaka taalluk edip anlam kazanan şibih cümlelere tam şibih cümle olarak adlandırıyoruz. Şimdi de nakıs şibih cümleye bakalım. Bunlar biçimsel olarak zarf mecrur ya da car mecrur formunda gelmelerine rağmen herhangi bir müteallaka taalluk etmezler. Veya bir müteallakı bulunmayan şibih cümleler nakıs şibih cümle olarak adlandırılır. Nakıs şibih cümleler genel olarak zayit harfi cerlerdir ve yukarıda açıkladığımız gibi zayit harfi cerlere benzeyen rubbe, hala, haşa, ada ve lealle gibi harfler ile kurulup taalluk edecekleri bir müteallakları da bulunmaz. Zayit harfleri cerler ise daha önce de ifade ettiğimiz gibi kaide gereği olmayıp sadece lafzı güzelleştirmek ve manayı tekit etmek ve icaz gibi edebi sebeplerle isimlerin başına getirilen harflerdi. Zayit harflerinde müteallakı bulunmuyordu. Min, B, K ve lam harfi cerleri özellikle zayit harfi cerler olarak kullanılır. Asli harfi cerler kendisinden sonra gelen mecrur isimleri mevcut mahalli ya da takdiri irabından farklı bir mahalli iraba ihtiyaç duymadan cer ederken, zayit harfi cerler ise kendisinden sonra gelen mecrur isimleri cümlede bulundukları konuma göre farklı mahalli irablar ile lafzen mecrur kılarlar. Örneğimiz üzerinden anlatırsak Bismillahirrahmanirrahim.
Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Tin suresinde geçen bu ayette burada bi harfi ceri zayittir. Kendinden sonraki ismi mecrur kılmıştır. Ne irabı varsa onunla irab edeceğiz. Ahkem ismi tafdili lafzen mecrurdur ve mahallen mansup. Leyse'nin haberidir burada. Yani leyse'nin haberi olarak gelmiştir ve mahallen mansuptur. Neden mahallen dedik? Çünkü buradaki bir harfi ceri kelimeyi mecrur yaptı. O nedenle biz mahallen mansup dedik. Nakıs şibih cümlede zayit harfi cerler gibi zayit harfi cere benzeyen hala, ada, haşa, rubbe ve leal gibi harflerle de nakıs şibih cümle yapılabilmektedir demiştik. Bu harflerden üç tanesi sülasi mücerret fiil olarak değerlendirilebildikleri gibi zayit harfi cere benzeyen harfler olarak da kabul edilmiştir. Yani zayit harfi cerlere de benziyor. Herhangi bir müteallaka gereksinim duymuyor. Fakat kendisinden sonra gelen ismi de lafzen mecrur yapıyor. Müteallak gereksinimi yok. Fakat kendinden sonrakini mecrur kılıyor. Harfi cerlere benzerlik göstermesi şu amaçladır. Kendisinden sonra gelen ismi asli harfi cerler gibi mecrur kılması, amilin anlamını tamamlamak için değil, müstakil bir mana ifade etmek için gelirler. Bunların kendine ait bir manaları vardır. Fakat kendinden sonraki ismi mecrur kılarlar. Şimdi önemli bir konuya geldik. Arapçada şibih cümlenin öğe değeri. Zarf-ı müstekar, zarf-ı müstekar neydi? Şibih cümlede mutlaka bir bağlanacağı yer gerekiyor demiştik. İşte bu bağlanacağı yer eğer hasfedilmiş, ortadan kaldırılmışsa o zaman bu şibih cümleye biz zarf-ı müstekar diyoruz. Eğer kaldırılmamışsa ona da zarf-ı lağv diyoruz. Zarf-ı müstekar ve zarf-ı lağv cümle içerisindeki konumuna göre farklı öğe değerleri alırlar. Müteallakı hasfedilmeyen şibih cümle yani zarf-ı lağv cümledeki konumuna göre mef'ulün bih gayri sarih oluyor, mef'ulün fih oluyor, mef'ulün leh oluyor ve naibül fail öğeleri olarak gelebiliyor. Bununla beraber müteallaka hasfedilen şibih cümle ise yani zarf-ı müstekar ise ya haber ya da hal öğeleri olarak gelebiliyor. Yani zarf-ı müstekar ya haber oluyor ya da hal.
Şimdi örneklerle baktığımızda zarf-ı müstakar öğe oluşunda haber olarak gelişine bakalım. Zarf-ı müstakar haber geldiğinde nasıl oluyor? Örneğimizde Zeydün fil beyti. Zeydün burada müptedadır. Fil beyti şibhi cümle olarak gelmiş. Nasıl bir şibhi cümle? Car ve mecrur olarak gelmiş. Çünkü zarf ile yapılan şibhi cümlemizde vardı. Burada car ve mecrur. Mecrurluk açıkça görüyoruz. Şibhi cümlenin mutlaka bir müteallakı vardı. Burada yani hasfolunmuş bir kelime var. Nedir bu kelime? Genel ifade eden bir kelimedir. Yani olduğu, bulunduğu gibi ifade eden bütün şibhi cümlenin manasına uyacak olan kelimelerdir. Burada yani kâne oldu ya da istegarra fiilini mazi fiil olarak veya bunların fiilimsi halleri, isimden türemiş ismi failleri, kain, müstakirrun bunları kullanabiliriz. Kain fil beyti, Zeyd evde olandır. Evet, buraya bir kain getirdiğimizde Zeyd müptedadır dedik. Kain nedir o zaman? Haberdir. Ve haberden sonra şibhi cümle gelmiş fil beyti bu kain kelimesine müteallaktır. Kain burada haber olduğu için fil beyti şibhi cümle de ona müteallak olduğu için onun hükmünü alır. Yani haber gibidir burada. Lafzen mecrur olduğunu görüyoruz. Yani esreli ve onu biz lafzen söylüyoruz. Peki mahallen nedir? Mahallen de merfu haberdir diyoruz. Şimdi diğer örneğimize geçelim. Makalede ters yazılmış. Ters çıktığı için tekrar burayı yazdım. Es-seyyaretü emamel beyti. Esreledik. Emame. Peki burada müptedamız es-seyyaretü. Haber nasıl gelmiş? Haber bir şibhi cümledir. Emamel beyti. Nasıl bir şibhi cümledir? Emame kelimesi bir zarftır. Bu yüzden zarf mecrurdan oluşan bir şibhi cümledir diyoruz. Bunun mahzup bir müteallakı olması lazım. Burada mana olarak vücudet mazi fiilini kullanabiliriz ya da ondan türemiş bir ismi mef'ul olan mevcut kelimesini kullanabiliriz. Mevcut kelimesini kullandığımızda mana nasıl olur? Es-seyyaretü burada müennes olduğu için müenneslik t'si getiriyoruz habere. Mevcudetün mevcuttur. Emamel beyti evin önünde mevcuttur. Mevcut kelimesini getirdiğimizde asıl haber nedir? Mevcudetün kelimesidir. Fakat burada biz es-seyyaretü emamel beyti derken onun orada mevcut olduğunu anladığımız için bu kelime hasfediyoruz. Çünkü burada o kelimeyi söylemesek de çok kullanıldığı için aslında o kelimenin burada var olduğunu biz biliyoruz.
Fakat o olmadan da anlamı anlayabiliyoruz. Bu nedenle hazfediliyor. Şimdi mevcudetün kelimesi aslında haberde, fakat o hazfedildiği için o haber emamel beytine hüküm olarak geçti. Emamel beyti, emame kelimesi lafzen nasıldır? Mansuptur. Yani burada biz emame diyoruz. Üstün harfini koyduk. Mansup bir şekilde söylüyoruz lafzen, fakat mahallen merfu diyoruz. Çünkü hazfedilmiş bir habere hükmü buna geçti ve bu da haberin hükmü, hükmünü aldı. Haber merfu olduğu için buna da mahallen merfu diyoruz. Bir örnek daha yapalım. İnne aliyen fevkaş şecereti. İnnenin ismi aliyen mansup olmuş. Bir de innenin haberi vardı. İşte innenin haberi nasıl geldi? Fevkaş şecereti zarf ve mecrurdan oluşan bir şibih cümle olarak geldi. Mahsuf olmuş bir müteallakı lazım bize. İstigarra mazi fiil olabilir ya da ondan türeyen ismi fail olarak müstakirrun. Peki öğe değeri nedir? Burada lafzen mansuptur. Fevka derken burada lafzen mansupluğu söylüyoruz. Peki mahallen nedir? Mahallen de merfudur. Neden? Çünkü burada innenin haberi konumundadır. İnnenin haberi merfu olduğu için burada da işaretini açıkça merfuluk alametini göremediğimiz için mahallen merfu diyoruz. Zarf-ı müstekar iki şekilde gelirdi. Ya haber olarak gelirdi ya da hal olarak gelirdi. Şimdi hale bakalım. Öncelikle hali bir tanımlayalım. Hal cümle içerisinde failin, mef'ulün ya da her ikisinin durumunu, evet burada durumunu lafzen veya manen açıklayan ve marife bir isimden sonra gelen, burası da çok önemli. Bakın marife bir isimden sonra gelmesi lazım. Evet, cümlenin öğe konumunda olup müfrettir. Cümle ve müteallakı mahsuf şibhi cümle olmak üzere üç şekilde gelmektedir. Ya müfret geliyor, ya cümle geliyor ya da müteallakı mahsuf şibhi cümle geliyor. Konumuz burası. Şimdi hal müteallakı mahsuf şibhi cümle şeklinde nasıl geliyor? Örneklerimizden bakalım. Örneğimiz darattü el-gıtta vera el-babi. Kapının arkasındayken kediyi kovdum. Kapının arkasında iken derken burada vera el babi oluyor, hal oluyor. Hal iken manasında çeviri yapıyoruz. Şimdi tahliline bakalım. Vera el babi zarf ve mecrurdan oluşan bir şibhi cümledir. Bir tane müteallakı lazımdı ve mahsuf olması lazımdı. Yekünü manasındaki bir müzari fiil ya da kainen ismi faili bir hazfedilmiş müteallakı var. Öğe değerine baktığımız zaman mahallen mansup haldir diyoruz. Örneğimize tekrar bakarsak kaini parantez içerisinde yazdım çünkü burada hazfedilmiş.
Darabtü fiildir. Fail olan tü ben. Peki neyi kovdum? El-kıtte kediyi kovdum. Mef'ulun bihtir. O yüzden fetha ile mansuptur. Şimdi el takılı marife bir kelimemiz gelmiş. Marife kelimeden sonra gelen şibhi cümle haldir. Halimiz nasıl gelmiş? Şibhi cümle olarak gelmiş. Hangi tür şibhi cümle olarak gelmiş? Zarf olarak gelmiş. Burada kapının arkasında derken bunun mahzuf müteallakı kainen. Peki neden kainen oldu? İki tane üstün şeklinde yazdık. Çünkü hal kelimesi mansup bir kelimedir. Nekra bir kelimedir. O yüzden el takısı yok. Hal mansup olduğu için ve buradaki hazfedilmişin hükmünü buradaki şibhi cümleye vereceğiz. Yani burada şibhi cümlemiz o zaman nedir? Mahallen mansup olması lazım. Hal konusunda mutlaka bir sahibül hal oluyordu. Peki buradaki sahibül hal nedir? Kain derken burada kaindeki gizli bir hüve vardır. Hal ile sahibül hal arasında rabıt bulunan kainin müstetir olan bir hüve zamiridir. Bu makalede zarf-ı müstekarlar yani şibhi cümle olarak diyelim. Cümlenin öğesi olarak haber olarak gördük, hal olarak gördük. Bir de şibhi cümlenin kullanım alanlarından sıfat vardır ve sıla cümlesi vardır. Bunlar cümlenin öğeleri değildir. Cümle içerisinde kullanan tamamlayıcıları arasındadır. Bu nedenle bunu ayrı bir konu olarak almış. Bir de sıfat olarak gelmesini örnek olarak bakalım. Sıfat olarak örneğimize baktığımızda hazihi dairetün fevgas sahabeti. Hazihi burada müptedadır. Dairetün ise haberdir. Fevgas sahabeti ise onun sıfatıdır. Nekra şeklinde gelmiş dairetü. Nekra bir isimden sonra gelen şibhi cümle onun sıfatı oluyor. Çünkü bu şibhi cümle dediğimizde nekradır. Şunu hiç unutmayalım. Marife bir kelimeden sonra eğer nekra gelirse bu haldir. Nekra bir kelimeden sonra nekra gelirse bu sıfattır. Şibhi cümleler her zaman için nekradır. Bu nedenle marifeden sonra şibhi cümle geldiği zaman aklımıza hal, nekra bir kelimeden sonra yine şibhi cümle geldiği zaman da bu sıfat olacaktır. Cümlemizin tahliline baktığımızda fevka sahabeti, burada fevka zarftır. Burada yanlış söylemişler. Car mecrur söylemişler fakat fevka zarftır. Ve mecrurunu görüyoruz. Zarf ve mecrurdan oluşan bir şibhi cümledir. Burada şibhi cümle olduğu için ve zarfı müstakar olduğu için mahzuf bir müteallakı lazım bize. Mahzuf müteallakı vücudet mazi fiili de olabilir ya da bu isimden türeyen ismi mef'ul olan mevcut kelimesi de olabilir. Ya da buraya biz kain de koyabiliriz. Bakın kain de olabilir.
Buradan hasfedilen kelimenin hangisi olduğu önemli değil. Önemli olan burada mutlaka uygun, bu cümleye uygun bir kelimenin hasfedilmiş olmasıdır. İrabına bakalım. Lafzen mansuptur. Yani burada fevka dedik. Lafzen biz fethayı söyledik mi? Evet. O zaman lafzen mansuptur. Mahallen de merfudur diyoruz. Peki neden mahallen merfu? Çünkü buradan hasfedilen bir sıfat var. Ve buradaki sıfat dairetün kelimesinin buradaki ismin harekesini alması lazım. Sıfat ile mevsuf harekeleri aynı oluyordu. İşte sıfatın harekesi de buradaki merfuluk harekesini damme ile merfu olması lazım. Hasfedilmiş olan sıfatın harekesini de fevka sahabeti şibih cümlemiz üstleniyor. Şibih cümleler her zaman mahallen irab edilir. Bu yüzden burada mahallen merfu diyoruz. Şimdi sıla bir cümlesi olarak bakalım. Elleziden sonra gelen cümleye biz sıla cümlesi diyorduk. Nasartü yardım ettim. Nasara mazi fiil, tü ben faildir burada. Kime yardım ettim? Et-talibe öğrenciye. Mef'ulün bih olduğu için harekesi üstündür. Ellezi et-talibeyi açıklamak için geldi. O öğrenci ki fis-saffi sınıfta bulunuyor. Ben burada bulunuyor derken mahsuf olan müteallakını söyledim. Uygun olan bir müteallak getirdim. Car ve mecrurdan oluşan şibih cümlemiz olarak gelmiş. Elleziden sonra sıla cümlesi olarak gelmiş. Tahliline baktığımızda car mecrur şibih cümle, mahsuf müteallakı vücide mazi fiili bulundu meçhul şeklinde ya da mevcut ismi mef'ulüdür. Sıla cümlesi iraptan mahalli yoktur. Sıla cümlelerin her zaman için cümle içerisinde iraptan mahalli yoktur. Fakat bu cümlede biz ellezine baktığımız zaman ellezi sıfattır. Neden sıfat? Çünkü marife bir kelimeden sonra ellezi geldiği zaman onu açıklayan bir sıfattır. Yine notlarımızı alalım. Marife bir kelimeden sonra ellezi geldiği zaman buradaki ellezi sıfattır. Ve bu cümledeki görüldüğü gibi elleziden sonra da şibih cümle kullanılıyor. Böylelikle zarf-ı müstekarı da işlemiş olduk. Sıra geldi zarf-ı lağvın öğe oluşu, cümle içerisindeki öğe oluşları. Eğer videoyu faydalı bulduysanız buna da ayrı bir video çekerim. Arapçada şibih cümle ve Bakara suresi örnekliğinde incelemesi yüksek lisans tezidir ve Muhammed Durmaz kişiye aittir. İyi çalışmalar diliyorum. Esselamu Aleyküm.